Hasan-ı Basri rahimehullahü teala Kâbe'yi ziyaret ve tavaf ederken bir zat gördü ki arkasında bir zembille tavaf eder. O zata dönüp dedi ki: Arkadaş, arkandaki yükü koyup öylece tavaf etsen daha iyi olmaz mı? O zat cevaben dedi ki: Bu arkamdaki yük değil, babamdır. Bunu Şam'dan yedi kere buraya getirip tavaf eyledim. Çünkü bana dinimi, imanımı bu öğretti. Beni İslam ahlakıyla yetiştirdi, dedi. Hasan-ı Basri Hazretleri ona dedi ki: Kıyamet gününe kadar böylece arkanda getirip tavaf eylesen, bir kere kalbini kırmakla bu yaptığın hizmet havaya gider ve yine bir defa gönlünü yapsan bu kadar hizmete mukabil olur. yüz kırk dokuz. Peygamberimize aleyhisselam bir kişi geldi ve dedi ki: Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, benim anam babam ölmüştür. Onlar için ne yapmam lazımdır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Onlara daima dua eyle. Onlar için Kur'an-ı Kerim oku ve istiğfar et. Eshab-ı kiramdan biri radıyallahu teâlâ anh dedi ki: Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bundan fazla yapılacak bir şey var mı? Buyurdular ki: Onlar için sadaka verin ve hac eyleyin. Biri çıkıp dedi ki: Anam babam çok şefkatsizdirler. Onlara nasıl itaat eyleyeyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Anan seni dokuz ay karnında gezdirdi. İki sene emzirdi. Seni büyütünceye kadar koynunda besledi ve sakladı. Kucağında gezdirdi. Baban da seni büyütünceye kadar birçok zahmetlere katlanarak seni besledi, idare ve maişetini temin eyledi. Sana dinini, imanını öğrettiler. Seni İslam terbiyesiyle büyüttüler. Şimdi nasıl olur da şefkatsiz olurlar? Bundan daha büyük ve kıymetli şefkat olur mu? yüz elli.
Ana baba hakkında hikâye olunur ki Hazreti Musa aleyhisselam Tur-u Sina'da Hak Teâlâ Hazretleri ile mükaleme ederken "Ya Rabbi, ahirette benim komşum kimdir?" diye sordu. Hak Teâlâ buyurdu ki: Ya Musa, senin komşun falan yerde falan kasaptır. Musa aleyhisselam kasabın yanına giderek beni misafir eder misin dedi. Yanında misafir oldu. Yemek zamanı gelince kasap bir parça et pişirdi. Duvarda asılı zembili aşağı alarak orada bulunan ve sadece kemiklerden ibaret bir kadına et verdi ve suyunu da verdi. Üstünü başını temizleyip zembile koydu. Musa aleyhisselam sordu: Bu senin neyindir? Kasap, annemdir. İhtiyar olup bu hale girdi. İşte her sabah akşam kendisine böyle bakarım, dedi. Kasap annesine yemek verirken o zayıf ve aciz annesi oğluna dua ederek: Ya Rabbi, oğlumu cennette Musa aleyhisselama komşu eyle dediğini Musa aleyhisselam dahi işitmiş. Bunun üzerine kasaba Musa aleyhisselam müjde ederek seni Allahü Teala affederek Musa aleyhisselama komşu etmiş demiştir.